128 GB iPhone alınır mı? Bugün bunu tartışacağız. iPhone hakkında yeni bir yorum ve bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, birçok insan bana bu soruyu soruyor. Biliyorsunuz cihazları alırken hafızaların yükselmesine bağlı olarak fiyatlarında değişiklikler oluyor. Bu fiyat değişiklikleri Türkiye'de alım gücünün çok düşmesiyle insanları zora sokuyor olabilir ama benim size nacizane şöyle bir tavsiyem olacak. Örnek veriyorum, işte iphone 13 serisi olsun, 14 serisi olsun, vazgeçtim 13 14'ü. iPhone 11'den bu yana düşünelim. iPhone 11'den bu yana bir cihaz alacaksanız zaten minimum hafıza seçeneklerinde iPhone 11'de 64 GB var herhalde ama 128 GB'dan başlıyor artık hafıza seçenekleri. Yani bu şu demek oluyor arkadaşlar. Bir ürünü alırken minimum hafıza seçeneği şunu anlama gelir. Sen bir teyzesin, sen bir dayısın, sen video çekmeyeceksin, sen oyun oynamayacaksın, sen işte çok yüklü programlar kullanmayacaksın, sen telefona gireceksin, alo diyeceksin, mesajlara bakacaksın, WhatsApp'ına gireceksin, belki Facebook'a, işte sosyal medya birkaç uygulamaya gireceksin. Bunun dışında ekstrem şeyler kullanmayacaksın anlamına gelir. Yani siz bir 64 GB geçtim. Hani 64 GB artık sildim. 128 GB aldığınız zaman sadece bunları yapacağınızı düşünüyor olmanız gerekiyor. Bunların dışında bir şey yapacaksanız artık size 128 GB hafıza yetmeyecektir. Bakın, sadece telefon olarak düşünmeyin. Diyelim ki bir iCloud hesabınız var. iCloud yedeklemesi ve işte Gmail, Turkcell'in Lifebox gibi yedekleme opsiyonları satın alsanız dahi artık bu cihazlar işletim sistemleri korkunç büyüklüklerde çalışıyor. Yani 20 GB, 30 GB'lık boş alanlar istiyor sizden. En basit programlar, işte WhatsApp'ı, ne bileyim fotoğraf makinesinin çektiği 3-5 fotoğraf ve videoyu eklediğiniz zaman cihazınızda 70-80 GB'ları göreceğiniz bir doluluğa ulaşıyor. Yani bu ne demek? Siz eğer iCloud kullanıyor olsanız bile, fotoğraflarınızın orijinallerini iCloud'a yedekliyor olsanız bile bugünkü teknolojiyle minimum size 70-80 GB'lık hafızalar gerekli, en düşük kullanıcı profili için söylüyorum. Siz bir öğrenciyseniz, siz bir aileyseniz, işte çocuğunuz varsa onun fotoğraflarını çekiyorsanız, video kaydı yapıyorsanız veyahut işte dosyalar üzerinde bir iş yapıyorsanız arkadaşlar size 128 GB, bakın tekrar söylüyorum, iCloud ve yedekleme opsiyonlu bir hesap kullanıyorsanız dahi yetmeyecektir. Yani siz alırken elbette ki fiyat farkı fazladır. Hani şey gibi düşünmeyin. Aynı cihaz, aynı özellikleri kullanıyorum. Niye ben tutup da işte 4000 lira daha fazla vereyim, 5000 lira daha fazla vereyim düşünmeyin. Çünkü şu anda bize gelen cihazların, servisimize gelen cihazların büyük bir bölümü eski cihazlar için söylüyorum. Daha düşük modeller için. Bundan 4 sene, 3 sene evvel alınmış modeller için 32 GB'lar, 16 GB'lar olarak düşünün. Hafıza yükseltme işlemi için geliyor. Yani bugün 128 GB neyse bundan 4 sene evvel 16 GB aynıydı. 16 GB alan insanlar bir sene kullandı kullanmadı artık hafıza yetmedi. 32 GB'lar kurtarırdı filan dendi. Artık 32 GB'lıklarda hiçbir iş yapılamıyor. Nedir? Şu andaki baz minimum hafıza 128 GB olmak zorunda. Eğer ki fotoğraf, video vesaire kullanıyorsanız minimum 256 GB almak zorundasınız Unutmayın. iCloud kullanıyorsanız yedekleme opsiyonunuz olsa dahi. Yani bu hani size şey gibi gelebilir. Ya zaten biz hani iPhone'u bulduk da işte bir de 256'yı ne yapacağız? 128 alsak yeter. İşte iPhone 11'de 64 GB bana yeter demeyin. Çünkü o bareme, o fiyatlara çıktıysanız üzerine 2000, 3000, 4000 lira neyse farkı verip 256 GB almanız gerekiyor. Ben kimseye özellikle hani 13, 14'te hani 128 inanın ki hani açtığınız zaman bir hafta içinde 128'i aşacaksınız. Çünkü şöyle düşünün, işte bir kameralar işte uçuyor, kaçıyor, işte 4K'lar, işte 250 FPS'ler bilmem ne. En ufak bir 5 dakikalık bir video çekseniz pat 20 GB'lık alan olacak. Hani siz 3 tane 4 tane video çektiğiniz zaman 128 GB'lık telefonda hafıza kalmayacak zaten. Apple'da hani Apple olur, bu diğer ürünler için de düşünebilirsiniz. Bir ürünü alıyorsanız skalada en düşük hafızayı hiçbir zaman almayın. En düşük hafızanın şu anda iPhone'lar için söyleyeyim 128, 256'dan başlayın. Yani bir üst hafıza opsiyonunu kullanın. İmkanınız varsa onun da bir üstü, yani 512 alın. Şu anda 512 GB hafıza alan telefonlar için söylüyorum. iCloud'u olmasa bile, yani yedekleme yapmıyorsa bile çok da sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Bir 3 sene, 4 sene, 5 sene o hafıza yeter. Hani o hafızanın yazılıma göre yeterliliği sürer. 128 zaten iptal. 256 da hani idare eder. İşte en kötü 256 yetmiyor deseniz işte iCloud alırsınız, oraya yedeklersiniz. Gereksizleri silersiniz. İdare edersiniz ama kesinlikle söylüyorum 128 GB iphone almayın. Çünkü 2 sene sonra, 1 sene sonra diyeceksiniz ki Özgür demişti, düşük olsun, ucuz olsun diye bunu aldım. O zaman 2000 lira kar ettiğimi düşünüyordum. Bugün 5000 lira, 10.000 lira zarar ettim. Ya telefonu değiştirmek zorunda kalıyorum ya hafızasını yükseltmek için o miktarın 2 katı 3 katı para ödemek zorunda kalıyorum dersiniz. Bunu dememek için en düşüğünü almayın. Yüksek 256 GB'dan başlayın diyorum arkadaşlar. Umarım sözümü dinlersiniz. Sözümü dinlediğiniz için sorun yaşamazsınız. Katıl butonuna basmayı, beğenmeyi, abone olmayı atladığınızı zaten düşünmüyorum. Bunlar yapılmıştır. Artık süper teşekkür var. Belki bir süper teşekkürünüzü de alırım diyorum ve teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.